Çalıştım ama olmadı. Bir insana gelinlik ancak bu kadar yakışır. Gerçi ne giysen yakışır ama kusura bakma uzattım galiba, Emre'den gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Kusura bakmayın bana geldi.
Evet öyleymiş.
Ayda yılda bir de <laughs> bana gelsin. Songül'den ve Mazlum'dan fırsat bulunca. Ee, sana yüz birinci faksım, bunu da okumazsan küserim demişler. Bak ama ya nasıl okuyayım? Çek Muzaffer abi. Çek Naim abi. Baksanıza okunuyor mu ya? Sonu okunmuyor hele. İsim hiç okunmuyor. Alo. Alo.
Alo?
Merhaba.
Merhaba.
Hav...
Dünyanın en tatlı, en güzel, en şirin <laughs> Ece Erken canım.
Ay canımsınız, yemin ediyorum ne güzel açtınız telefonu. Havva Hanımcığım öpüyorum sizi.
Ben de öpüyorum. Ben Eyüp'ten arıyorum ve e, Songül Karlı'ya çok sevgi, büyük, en çok böyle hayranlık duyduğum bir insan.
Heh.
Onu çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Dünyanın en tatlı insanları hep bugün orada.
Canım teşekkür ederim.
Ay ne güzel konuşuyor değil mi?
<laughs> Vallahi moral verdiniz bize, ne güzel.
Sizleri çok seviyorum.
Vallahi Havva Hanım.
Teşekkür ederiz.
Havva Hanım, Adem'i buldunuz mu?
<laughs> Abim, abim.
Nasıl?
Abimin ismi.
Öyle mi?
Evet.
Ben